Ankara'da yaşayan 60 yaşındaki Ahmet Şeker otobüs beklerken feci bir kazanın kurbanı oldu. İki otobüsün arasında kaldı o talihsiz adam. Çok acı ama o anların görüntüsü de var.
Arkadaş diyor ki görmedim diyor. Arkandaki otobüsü de mi görmedin? İki otobüsün de sıkıştırmasıyla vefat ediyor.
Koca otobüs arkasında görmüyor mu ya? Çok büyük bir ihmalkarlık var.
İki belediye otobüsünün arasında sıkıştı, feci şekilde can verdi.
Hızlıca geri geri çıkıyor, sıkıştırıyor.
Görüntüler Ankara Mamak'taki bir otobüs durağından. Ahmet Şeker başına geleceklerden habersizdi. 60 yaşındaki Ahmet Şeker Ego hareket noktasına geldi, otobüse binmek istedi. Ama şoför durak olmadığı için kapıyı açmadı. Tam da o sırada bir başka otobüs geri manevrayla hareket edince arada kaldı.
Burası durak değil, otobüsün manevra alanı diye sesleniyorlar.
En doğru yerde bekliyor. Çünkü kamera kayıtlarını biz izledik. Bir önceki sefer otobüste 3 tane yolcuyu aynı noktadan alıyor. Kazanın olduğu yer burası.
Bak aldı bak.
Buyurun.
Aynı şekilde aldı.
Aynı yerden aldı.
Durak nerede? Durak orada.
Geri geri çıkmaya çalışan şoför ifadesinde dikiz aynasını kontrol ettiğini ve arkasında kimseyi görmediğini iddia etti.
Dikiz aynalarından arkasındaki koca otobüs. Bak arkanda körüklü otobüs var.
Otobüslerin arasında sıkışan Ahmet Şeker yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Savcılıkta ifadeleri alınan iki şoför tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum. Serbest bırakmışlar, iyice şok olduk. Acımızı daha yaşarken bir de onun acısı bindi üstüme.